Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Finish makine parlatıcıları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların elli beş lira. Bunlar iki yüz elli milimlik oluyor. Ve burada da Finish'in bulaşık makine temizleyicisi var. Bu da iki yüz elli milimlik oluyor. Ee, bunun da fiyatı elli beş lira. Mark'ın e, şöyle çamaşır makine temizleyicisi var. Bu da beş, beş yüz milimlik oluyor. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bulaşık süngerleri var. Onu da göstereyim. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle diş Tifaş markasının şöyle, e, bulaş pardon diş fırçaları var ikili olarak. Fiyatları ise kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. E, bu da şöyle temizleme cihazı, makyaj fırça temizleyicisi var. Şöyle göstereyim. Fiyat dört yüz kırk dokuz lira bir fiyat, dört yüz doksan beş liraymış pardon. Ee, böyle bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kağıt yüz bakım, e, maskeleri var. Bunlar da böyle farklı farklı Silver Rose markasının şu şekilde yüz kağıt, e, maskeleri. Şöyle zencefilli olanlar var. Ee, bakalım şöyle farklı çeşitleri de var tabii ki. Pirinç, e, maskesi de varmış, beyazlaştırıcı. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ee, ve burada da şöyle B B mini kremler var. Ee, Nutti markasının. Onu da göstereyim sizlere. E, çıkarabilirsem şöyle. Evet, bunlar da iki farklı ürün şöyle. E, fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Bunlar ikili olarak satılıyor. E, ve Nutti'nin şöyle ultra siyah şöyle lip balmları var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların, e, pardon bu lip balm değilmiş. Ve şöyle göstereyim. Lip balm ruj oluyor. Şöyle göstereyim. Fiyat elli iki lira elli kuruş. Ve burada da şöyle, e, likitleri var. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise bunların, e, elli iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle rol kadın erkek, e, şöyle deodorantları var.
Bunlar rol olanı, şöyle kadınlar için olanı, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bunlar bu şekilde ve burada da deodorant olanlar da var. Bunu da göstereyim. Bunun da iki farklı çeşidi var. Fiyatları ise aynı şekilde otuz dokuz lira elli kuruş. Ve kadın erkek e, parfümleri var. Şöyle testerları yanında. E, fiyatları ise bunların seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bunların da iki farklı kok erkekler için ve kadınlar için. Şöyle bunlar kadınlar için, bunlar da erkekler için. Ve lip balmlar var. Onu da göstereyim. E, bunlar da şöyle dudak bakımı için e, ham bal ve zeytinyağlı ham bal ve e, şekilde farklı çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları ise altmış beş lira bir fiyatı var. Ve burada da yüz temizleme e, süngerleri var. Şöyle ikili olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var. Ve hijyenik petler var Sleepy'nin. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da otuz adet, e, bunlar kaç tane? otuz altı adet gece oluyor. Fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var ve burada da normal olanı var. Onu da göstereyim. Bu da kırk sekiz adet var içinde. Fiyatı ise bunun da seksen dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle verneller var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar da iki farklı çeşidi var. Sensitive ve e, şu şekilde kalıcı deniz esintisi var. Onu da göstereyim. E, bunların da fiyatları yüz beş lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, Finish'in tuzları var. Kireç önleyici makine, e, bulaşık makine tuzu bir kilo üç yüz gramlık, fiyatı ise bu elli beş lira bir fiyatı var. Ve şöyle Bingo'nun akıllı kapsülleri var. Onu da göstereyim. Bunlar da e, elli adet var. Fiyatı yüz doksan beş lira bir fiyatı var. Ve güleç aspirin var. Şöyle onu da dört litrelik oluyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Çok amaçlı genel temizleyici. Bulut markasının konsantre yumuşatıcısı var. Şöyle sonbahar olarak geçiyor. Sonbahar kokusu, fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Güldal markasının şöyle köpük çamaşır suları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Güldal markasının e, köpük ocak fırın aspiratör Şöyle mangal temizleyiciler, fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle Hobi markasının şöyle göstereyim, tuzsuz şampuanları var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları altmış dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle ton balıkları, e, bunlar da yüz seksen beş gramlık, fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Gedaş markasının şöyle üzüm pekmezi var. bir kilo üç yüz gramlık, fiyatı yüz on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle, e, evet bunlar üzüm pekmezi oluyor. Ve burada da kornişon var. Tukaş markasının, onu da göstereyim. Fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Tukaş markasının domates salçası var. bir kilo altı yüz elli gramlık oluyor. Aynı şekilde turşu da aynı şekilde bir kilo altı yüz elli gramlık. Ee, şöyle domates salçasının fiyatı ise seksen iki lira elli kuruş. Tukaş markasının şöyle mayonezi var. seksen, sekiz yüz kırk gramlık oluyor. Fiyatı ise kırk iki lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine Tukaş markasının, e, bir kiloluk ketçabı var. Onun da fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve yeşil kırma zeytinler var. Cem markasının, onu da göstereyim. Şöyle, e, fiyatları ise bunların yüz on beş lira bir fiyatı var ve, e, bunlar da bir kiloluk oluyordu ve Cem markasının şöyle siyah zeytinleri de var. Bunlar da altı yüz gramlık oluyor. Fiyatı yüz on beş lira ve Gedaş markasının Gesaş pardon, e, şöyle tahinleri var. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Ve burgu erişteler var. Tek Post markasının şöyle burgu erişteler beş yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Nar markasının şöyle sarılı şekerleri var. beş yüz gramlık oluyor. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle chia tohumları var. Onu şu anda, e, fiyatını göremedim. Şöyle iki yüz elli gramlık oluyor chia tohumu. Ve burada da şöyle profiterol var. Ee, böyle paketi hazır, üçü bir arada. Onu da göstereyim şu şekilde. Ee, fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Krem şantiler var Doktor Oetker'in. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş. Bu da Doktor Oetker'in ve Yayla markasının marş fasulyesi var. Şöyle bölünce bunlar böyle hazır haşlanmış.
E, fiyatı yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Sek markasının da şöyle naneli ayranları var. Fiyatları ise on lira bir fiyatı var. Evet, burada da Ayça markasının şöyle tuzlu tereyağları var. Onu da göstereyim. dokuz yüz gramlık. E, fiyatları ise iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da Banvit'in şöyle kokteyl sosisleri var. Bunlar da bir kiloluk oluyor. Şu şekilde. Fiyatları ise seksen iki lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruş. Ve lor var. Onu da göstereyim. Aknas markasının. Bunlar da bir kiloluk lor peyniri. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Taze peynir var. Kekikli ve zeytinli olarak. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Ve Yelken markasının şöyle üç dilimli peyniri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Gurme inek peyniri tam yağlı olgunlaştırılmış. Şöyle de peyniri var. Bu da aynı şekilde Altın Kılınc'ın dört yüz elli gramlık fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve Akpınar'ın şöyle üç dilim, e, peyniri var. Bunlar da dört yüz elli gramlık. Bunun da fiyatı şöyle bir göstereyim sizlere. E, yüz on dokuz lira bir fiyatı var ve burada da Anka markasının tost peyniri var. Dilimli. Bunlar yarım yağlı oluyor. E, bir kilo fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Ve Aknas markasının şöyle bir buçuk kiloluk tost peyniri var. Bunlar da, e, yarım yağlı, fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Namet'in dana İspanyol salamı var. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Namet'in müfe var. Onu da göstereyim. Fiyatı altmış beş lira bir fiyatı var. Cumhuriyet kangal sucukları var. Ee, bunların da fiyatı iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Beşer markasının da şöyle kaşar peyniri var. Fiyatı ise bunun yüz seksen beş lira bir fiyatı var. Tikveşli şöyle kremalar var. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve burada şöyle Kaanlar markasının sürülebilir lor peyniri var. üç yüz gramlık fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Murat Bey şöyle sürmeli beyaz peyniri var. Bunlar da az tuzlu yedi yüz gram fiyatı yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada tereyağı var. Güney markasının bir kiloluk tereyağları şöyle. Bunların da fiyatları iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve Yörsan markasının şöyle kaşar peynirleri var bir kiloluk. Bunların da fiyatı iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ve Yörsan markasının bu şekilde de tam yağlı süzme peyniri var. Bu da beş, e, yedi yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Sürmeli kelle kaşar peyniri var. Fiyatları ise bunların E, doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve e, şöyle Bimvezir markasının tam yağlı yoğurtları var. Onu da göstereyim. Bunlar da bir buçuk kiloluk yeni ürün. Fiyatı ise elli yedi lira bir fiyatı var ve Eker markasının probiyotikli şöyle yoğurtları var. dokuz yüz gramlık. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Sek markasının süzme yoğurdu var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ot tadın içilebilir yoğurt sade çilekliler var. Şöyle probiyotik. Ee, bunların da fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve sihir şöyle tahıllı meyveleri var, içecekler. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Sek markasının şöyle kaymaksız doğal yoğurdu da var. beş kilo fiyatı yüz kırk dokuz lira. Evet, Peros'un da şöyle e, toz deterjanı var. Bunlar da on kilo, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar yasemin kokulu. E, şu anda kokusu böyle geliyor buram buram. Çok güzel bir kokusu var. Bunlar da sık yıkananlar için, beyaz ve renkliler için oluyor. Peros'un bu şekilde toz deterjanı. Evet, burada da şöyle Ritmo markasının şöyle üç katlı tuvalet kağıtları var. Bunlar da otuz iki adet, fiyatı yüz elli dokuz lira. Ritmo'nun şöyle kağıt havluları da var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları doksan dokuz lira. Bunlar da üç katlı bu şekilde. Ee, on iki adet var içinde. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.